Bu bölümde App Inventor'a giriş yapacağız. App Inventor, Google tarafından oluşturulan ve MIT tarafından desteklenen açık kaynak mobil uygulama geliştirme platformudur. Google 2011 yılında App Inventor'ın kaynak kodunu yayınlamış ve desteğini bırakmıştır. Ancak MIT App Inventor desteğini devam ettirmiş ve uygulamanın gelişimini günümüze kadar artarak süre getirmiştir. App Inventor blok tabanlı bir geliştirme platformu olduğu için her yaşa ve kitleye hitap etmektedir. Blok tabanlı olduğu için kod yazmaya ihtiyaç duymadan sürükle bırak yöntemiyle uygulamalar kolaylıkla geliştirilebilir. App Inventor sayesinde Android tablet ve telefonlarımız için kolaylıkla uygulamalar geliştirebiliriz. Tablet ve telefonlarımızın sahip olduğu pek çok özelliği kullanabilen, sensörlerden veri okuyabilen, rehber, Bluetooth, internet bağlantısı gibi donanımsal özellikleri de kullanılabilen çeşitli projeler üretebiliriz. App Inventor ile proje geliştirme süreci metin tabanlı programlama dillerine göre daha kısa sürede ve meydana gelebilecek hatalardan en aza indirilerek tamamlanabilmektedir. Bakın şöyle internet tarayıcısına App Inventor yazdığımız zaman App Inventor'ın arayüzüne ulaşabiliriz. App Inventor kod bloklarını kullanarak uygulama geliştirmenin en güzel yönlerinden birisi ise metin tabanlı uygulama geliştirme süreçlerinde kullanılan programlama mantığının aynısını da kullanmasıdır. Değişkenler, döngüler, lojik ifadeler, mantıksal karşılaştırmalar, fonksiyonlar bunlara örnek olarak verilebilir. Bu durum App Inventor ile öğreneceğiniz programlama kavramlarının metin tabanlı programlama dilleri ile kodlamaya başladığınızda size yardımcı olacağı anlamına gelmektedir. App Inventor gerçek sorunlara pratik çözümler üretebilmeniz için mümkün olabilecek en kolay mobil programlama geliştirme araçlarını bizlere sunmaktadır. App Inventor karışık yapıları arasında hangi kodun nasıl kullanılacağı, listeler, key value çiftlere, sınıflar gibi kavramların öğrenilmesine odaklanmak yerine bunları basit kod bloklarının arkasında gizleyerek kullanıcının ihtiyacı olan uygulama geliştirme süreçlerine daha fazla vakit ayırmasına imkan sağlamaktadır. Uygulama sayfasını açtığımız zaman bakın Create Apps butonuna tıklayarak proje geliştirmeye başlayabiliriz. İlk defa açtığımızda bakın şu şekilde Google hesabıyla giriş yapabilmemiz için bir sayfa açılacak. Buraya herhangi bir Gmail hesabıyla giriş yapabilirsiniz. Bakın bu şekilde bir kullanıcı sözleşmesi geliyor. Bunu kabul edip arayüz sayfasına ulaşabilirsiniz. Bu sayfanın tekrar görüntülenmesini istemiyoruz. Continue diyelim buna. Bakın burada çeşitli tutorial'lar var. Bu tutorial'lar sayesinde de uygulama geliştirme sürecinin nasıl olacağını Eğitim uygulamalarını takip ederek izleyebilirsiniz. Yeni bir proje oluşturmak için sayfanın sol üst tarafında bulunan Start New Project butonuna basarak projeye isim verebilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken nokta, mesela ilk proje desek buna, bakın boşluk tuşuna izin vermeyecek. Türkçe karakterlere izin vermeyecek. İngilizce karakterler kullanabiliriz burada. Yani Türkçe'de kullandığımız Ş, Ç, yumuşak G, küçük I gibi harfleri kullanamıyoruz. İlk uygulama diyelim. Bakın şöyle OK butonuna basalım. Bu şekilde bir karşımıza ekran gelecek. Burası tasarım ekranı. Bakın Designer. Dosyanın ismini belirledikten sonra karşımıza gelecek sayfa budur. Bu ekran geliştireceğimiz oyun veya uygulamalarla ilgili görsel tasarımlar yapabileceğimiz ekrandır. Designer ekranı Palette, Viewer, bakın şurada Palette, Viewer, Component yani eklediğimiz bileşenler, Properties ve Media isimli panellere ayrılmıştır. Her panelin görevini ayrı ayrı inceleyeceğiz. Burada palet panelinde, burada gördüğümüz palet panelinde uygulamada kullanacağımız buton, liste, resim, text box ve sensör gibi bileşenleri Viewer panelinde bulunan telefon ya da tablet ekranı üzerine sürükleyerek uygulamamıza dahil edebiliriz. Diyelim ki bir buton eklemek istiyoruz. Bakın bu şekilde sola sürükleyerek ekleme işlemi yaptık. Burada kullandığımız komponent kısmında da bu bileşenin olduğunu görüyoruz. Palet sekmesi altında bulunan kontroller 12 kategoriye ayrılmıştır. Burada kategorileri görebilirsiniz. Sırasıyla User Interface, Layout, Media, Drawing and Animation, Map, Sensor, Storage, Connectivity, Lego Mindstorm. Ayrıca şurada gördüğümüz extensionlar, experiment'lar buradan ulaşılabilir. Bu üst tarafta gördüğümüz Viewer sekmesinde de oluşturduğumuz tasarımın mobil aygıt üzerinde nasıl görüntüleyeceğini Viewer panelinde bulunan telefon ekranı üzerinde gözlemleyebiliriz. İlk uygulamamızı oluşturduğumuzda bu ekran üzerinde Scene 1 isimli bir sahne ile geldiğini görmekteyiz. Bakın burası sahnemiz. Sahnenin ismini değiştiremeyiz ancak sahne üzerinde title, başlık isimlerinin özelliklerini değişebiliriz. Ayrıca bu telefon simgesinin üzerinde bulunan bakın phone size kısmında da tablet ya da monitör size seçeneklerinden birisini seçebilirsiniz. Mesela tablet size'ı seçtiğimiz zaman bakın tablet görüntüsünü alacak ya da bilgisayar monitörü size'ını aldığımız zaman ekran daha da büyüyecektir.
Komponent panelinde ise sahnede kullandığımız bileşenleri görmekteyiz. Biz buraya butonu sürüklüyoruz. Aynı şekilde komponent üzerinden de bu bileşenler gözükür ve bunlarla ilgili işlemleri de Properties üzerinden yapabiliriz. Her sahneye farklı bileşenler ekleyebiliriz. Yani birden fazla sahne oluşturabiliriz. Şurada screen kısmından. Burada gördüğümüz Screen 1 sahnesi her App Inventor uygulamasında standart olarak gelen sahnedir. Bu sahneye ekleyeceğimiz her bileşen komponent panelinde görüntülenecektir. Burada bileşeni seçtikten sonra Rename ve Delete isminde iki buton bulunmaktadır. Scene 1 haricinde tüm bileşenlerin ismi değiştirilebilir veya silinebilir. Scene 1 herhangi bir App Inventor uygulamasının temel yapı taşı gibidir. Burada gördüğümüz Scene 1'den bahsediyoruz. Seçili olan bileşenlerin etrafında renkli bir çerçeve çizdirilir ve seçili olduğunu belirtir. Bakın hangi bileşeni seçtiysek o seçili. Properties sekmesinde de tasarım ekranının en sağ tarafında bulunur. Components panelinden veya sahne üzerinden seçili olan bileşenin değiştirilebilen özelliklerini ayarlayabilmemizi sağlar. Scene 1 sahnesinin Properties paneli şöyle bastığımız zaman bakın bu şekilde ekrana gelmektedir. Biz uygulama ismini bakın ilk uygulama olarak belirlemiştik yine burada. Yine buna özgü özellikler, mesela Align Horizontal'ı left olarak girmiş. Bunu center yapsak mesela sayfanın ortasına gelecek ya da sağa yaslı yapabiliriz. Yine bakın top, bottom gibi özellikleri de var. Bileşenlerini sayfanın neresine yerleştireceğimizi Scene 1 üzerinden belirleriz. Medya paneli üzerinden de projemizde kullanacağımız medya dosyalarını, ses, resim, video, doküman dosyaları olabilir. Medya paneli üzerinden sisteme yüklemektedir. Burada eklenen her dosya medya panelinde görüntülenebilir. Örnek olarak buraya bir resim eklemek istersek Upload File seçeneğini seçip dosya seç seçeneğinden bilgisayarımızdaki herhangi bir resmi ya da indirdiğimiz bir resmi buraya görüntüleyerek bakın uploading işleminden sonra buraya eklediğimizi görüyoruz. Buradan bileşeni silmek istersek ya da görüntülemek istersek veya bilgisayarımıza sonradan indirmek istersek de buradaki seçeneklerden birisini seçebiliriz. Ayrıca uygulamanın test edilme aşaması var. Hazırladığımız uygulamaları test edebilmek için 3 yöntem bulunmaktadır. Bakın bunlar Connect kısmında AI Companion, USB ile mobil cihaza bağlanarak test aracı aşaması, Uygulamanın test aşamasında birkaç yöntem bulunmaktadır. Bunların en basit yöntemlerinden birisi bakın Connect menüsünde bulunan AI Companion seçeneğidir. Bunun sayesinde telefonumuza basit bir uygulama yükleyerek yaptığımız uygulamaları telefondan test edebiliriz. Emülatör seçeneğiyle de minik bir App Inventor'ın bize sağlayacağı minik bir emülatör sayesinde emülatör üzerinden görüntüleme işlemi yapabiliriz. Ancak buradaki emülatör biraz yavaş çalışmaktadır. Ayrıca bunun için de bilgisayara bir program yüklememiz gerekir. USB seçeneğiyle de bilgisayarımızda telefon arasında USB bağlantısını kurarak AI Companion'a benzer bir bağlantı kurabiliriz. Ancak internet bağlantısının olduğu her yerde AI Companion seçeneği çalışacağı için bu yöntemi kullanmak daha mantıklıdır. Dilerseniz bakın şurada menüden İngiliz kısmında şurada dil seçeneğinden Türkçeyi de seçebilirsiniz. Bu işlemden sonra App Inventor'ın Türkçe dil desteği gelecektir. Bakın burada pek çok arayüzün Türkçe olarak karşımıza geldiğini görüyoruz. Yine oluştur seçeneğinde bize uygulama Android uygulama olarak APK uzantılı bir dosyayı bilgisayarımıza indirmemize izin verir. Bunu doğrudan bilgisayarımıza kurabiliriz ya da değişik emülatörler kullanıyorsak o emülatörler üzerinde bilgisayar üzerinden çalışan emülatörlerden bahsediyoruz. Bunlara da sonraki konularda değineceğiz. Emülatöre uygulamayı anlık olarak yükleyip çalıştırmamızı sağlayacaktır. Şimdi gelin şuradan bağlan menüsünden AI Companion seçeneğinin bakın refakatçi demiş. Buradaki menü Türkçe olarak tam ihtiyacımızı karşılamayabilir. O yüzden İngilizce biraz daha menüler mantıklı olabilir. Çünkü bileşenler tam olarak Türkçeleştirilememiş. Bakın AI Companion seçeneğini seçtiğim zaman bana QR kod okutmam için bir ekran veriyor. Telefonuma yüklemem gereken bir uygulama var. Burada uygulama marketinde özellikle Android cihazlar için bahsediyorum. App Inventor yazdığımız zaman bu uygulama karşımıza gelecek. Yükle dediğimiz zaman ilgili uygulamayı yüklüyoruz. Uygulamanın yüklemesi tamamlandı. Açalım uygulamamızı. Bakın aç diyoruz. Burada QR kod okuyabileceğimiz bir ekran bulunmaktadır. Dilersek Connect with Code seçeneğiyle buradaki kodu doğrudan yazabiliriz. Bu kod sürekli değişecektir her uygulama için. Ya da Scan QR Code seçeneğini seçerek buradaki izin ver seçeneğiyle kamera bileşenine açılmasına izin verebiliriz. Bakın şu an okuma işlemini yaptırdım. Tekrar telefonumu açayım.
Uygulama derlenerek sunucu üzerinden telefonuma gönderilecek ve bakın arayüz üzerinden butonun geldiğini görüyoruz. Biz butona herhangi bir kod veya işlev vermediğimiz için şu an buton üzerinde çok da bir işlem yapamıyoruz. Ancak uygulamamız tamamlandığı zaman anlık olarak bu işlemi yapabiliriz. Ya da benzer olarak bakın Android App APK olarak indirebiliriz. Burada da uygulamayı bize derleyip bize bir APK uzantısı verecek. Şimdi bizim AI Component seçeneğinde yaptığımız bu bağlantıyla bu uygulama kalıcı olarak bilgisayarımıza yüklenmeyecek. Sadece bağlantı kopana kadar ya da biz bitirene kadar o anlık olarak bizim çalıştırmamızı sağlayacak. Sürekli olarak uygulamamızın telefonda kalmasını istiyorsak Build menüsündeki bu uygulamamızın APK dosyasını oluşturmamız gerekir. Evet, bakın derleme işlemi tamamlandı. Buradan Download APK Now ya da QR kod okuma işlemiyle de bilgisayarımıza indirebiliriz. Mesela bu şekilde APK dosyasını indirip sonradan da bilgisayara kurma işlemlerini yapabiliriz. Bu durumda telefonla bağlantı kurmamız, bu dosyayı da telefona göndermemiz gerekir. Bakın AI Component'le olan bağlantım koptuğu zaman da karşıma bu şekilde bir uyarı veriyor. Yine tekrar şurayı açalım. Bakın bağlantı koptu. Şuradan QR kodu oku dediğimizde yine buradaki kodu, APK oluşturduğumuz dosyanın kodunu görüntüleyerek bizi ilgili web sayfasına yönlendirecek. Bakın yine de indir dedi. Zararlı dosya olabilir. Çünkü uygulama marketinden indirmiyoruz biz. App Inventor'ın kendi sitesinden indir dedik. Dosya kurulduk, indikten sonra kurulum işlemini burada aç düğmesine basarak yapabilirsiniz. Bu uygulamayı yüklemek istiyor musunuz? Zararlı olabilir bu uygulama. Tabi üçüncü parti kişilerden gelip gelmediğini bilmiyorsanız bunu kesinlikle indirmemeniz gerekir. Yine Google Play'in bize verdiği Play Protect bu uygulamanın geliştiricisini tanımıyor. Bilinmeyen geliştiriciden gelen uygulamalar bazen güvenli olmayabilir dedi. Ben de tamam dedim ve yüklenmesini istedim. Artık uygulama benim telefonuma yüklendi. Açalım. Eğer biz bu ekranda tamam seçeneğine basarsak uygulamanın yüklenmesine izin vermeyecek. Yine de yükle seçeneğini seçersek de telefonumuza uygulamanın yükleneceğini göreceğiz. Evet, yükleniyor bakın, normal bir APK gibi. Gönderme diyor. Google Protect ile ilgili herhangi bir uyarı gönderme diyoruz. Aç dedik. Bakın bu uygulamayı yine açtı. Ancak uygulama artık telefonuma yüklenmiş oldu. Yani telefonun menüsünden doğrudan uygulamaya erişebiliriz.
Evet. Şimdi bu işlemi de tamamladıysak blok sekmesini inceleyebiliriz. Blok ekranı App Inventor ile çalışırken projemizde kullanacağımız bileşenlerin istediğimiz görevlerini yerine getirebilmesi için çeşitli kategorilerde kodlar sunmaktadır. Burada built-in olarak yazılan dahili kodlar olarak ifade edebileceğimiz kod kategorilerini buradan inceleyebilirsiniz. Gelin şimdi ilk uygulamamızı yapalım ve bir test aşamasını oluşturup bakalım telefonda çalışacak mı? Screen 1'e girerek buradan butonun ortalanmasını istiyorum. Ayrıca bir bileşen daha ekleyeceğim. Buradan sensörlerden bakın accelerometer sensör var. Telefonun shaking yani sallanıp sallanmadığını algılayacak. Yine buraya bir tane label ekleyelim. Label'da etiket bileşeni. İstediğimiz çıktıyı buraya yazmamızı sağlıyor. Bakın blok sekmesine geldiğim zaman burada bileşenlerin geldiğini görüyorum. Bakın şurada eklediğim bileşenlerle ilgili Screen 1'deki bileşenlerle ilgili bloklar var. Buton 1'e tıkladığı zaman istiyorum ki ben label'ın text özelliğine, bakın label 1.text, bunu bakın buraya yerleştiriyorum. Buraya bir tane text koyalım eğer tıklanırsa. Desin ki buton tıklandı. Ayrıca bu accelerometer sensördeki bu shaking yani sallama özelliğini alalım. Telefon sallanırsa eğer bakın screen 1'in burada background color özelliği var. Bu set olanı, bu da istediğimiz bileşeni verme özelliği. Biz set yapacağız. Yani arka planını değiştir diyoruz telefonu salladığımızda. Bunun için de şu listelere giriyoruz. Bu listeler menüsünde Pick a Random Item List diye bir özellik olacak. Onu bulalım. Bakın listeden eleman seç diyoruz. Listeden eleman seç ve bir liste oluştur diyoruz. Bu listenin elemanlarına da item eklememiz lazım. Şimdi iki tane iteme izin veriyor. Bakın şuradaki çarka tıkladığım zaman buradaki item sayısını arttırabiliyorum. Burada rastgele diyorum ki arka plan rengine rastgele bir item seç. Nereden seç? Make a list'ten. Peki bu make a list'te ne var? Bakın color'a giriyorum. Bir salladığımda turuncu olsun. Birisinde yeşil olsun. Rastgele olarak gelecek. Mavi olsun ve pembe olsun istiyorum. Belki mavi bura için biraz fazla koyu olabilir.
Pembeyi alalım. Dilersek buradaki item sayısını arttırabiliriz. Ya da bize fazla geldiyse kullanmayacaksak da fazla olan itemi alıp buradan kaldırabiliriz. Bakın tamamlandı. Butona tıkladığımızda bu mesajın gelmesini, salladığımızda da renklerin değişmesini istiyoruz. O halde gelin bağlantıyı kuralım. Evet, buradan okuma işlemi yapacağız. QR kodu okutuyorum. Tabi her yaptığımız uygulamayı APK'ya çevirmemize gerek yok. Ben sadece deneme amaçlı olarak burada her yaptığımız uygulamayı tek tek göstereceğim. Bakın text for button diyor. Yazıları da değiştirebilirdik. Ancak biz şu an deneme yaptığımız için buna ihtiyaç duymuyoruz. Butona bastım, gördüğünüz gibi buton tıklandı dedi. Telefonu sallıyorum. Bakın salladım. Tekrar salladım. Tekrar salladım. Şu an devamlı telefonu elimde sallıyorum. Gördüğünüz gibi yataya da döndü. Her salladığımda burada gördüğünüz gibi bazen değişik renk, bazen aynı renk geliyor. Neden? Yazı tura attığımızı düşünürsek 5 defa üst üste yazı gelme ya da üst üste tura gelme gibi ihtimaller var. Artık buton zaten işlevini yerine getirdiği için butona tekrar tekrar basmamın sonucu değiştirmediğini görüyorum. Uygulamamız bu şekilde. Siz de uygulamayı bu şekilde ilk uygulamayı yapıp çalıştırabilirsiniz.